2024-2025 Osimhen sezonu şampiyonu Galatasaray, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Öyle başlayalım. Siz videoya beğeni atarken ben maç yorumuna başlayacağım. Evet, Osimhen sezonu diyoruz. Çünkü büyük bir karakter, büyük bir futbolcu. Düşünün, bir senelik kiralık gelecek bir futbolcu varını yoğunu ortaya koyacak. Sanırsın böyle Galatasaray'da anası doğurmuş gibi. Bu kadar sevdalı, bu kadar içten oynayan kaç tane futbolcu gördük? Ben pek hatırlamıyorum. Evet, bu ülkeye büyük futbolcular geldi. İşte Alex'i, Hagi'si, Anelka'sı, Drogba'sı iyi futbolculardı ama Osimhen gibi sezon başı kaosa gelip de takımı küllerinden tekrardan ortaya çıkaran bir futbolcu görmedim ben. Öyle bir futbolcu. Sezon başını hatırlayın, Şampiyonlar Ligi ön elemesinden elenmişiz. Kaos içindeyiz. Takımı, teknik direktörü, yönetimi, taraftarı bir belirsizlik içindeydik. Adam geldi tek başına takımı ayağa kaldırdı. Ya en başta Okan Buruk teşekkür etmesi gerekiyor. Kötü gittiğimiz 1-1,5 aylık süreçte tek başına takımı ayakta tuttu. Bugün şampiyonsak kupanın yarısından fazlasını Osimhen'e hediye etmemiz gerekiyor. Gerçekten büyük futbolcu, büyük karakter. Ya üzülüyorum tabii ki. 3 maç artı bir tane Türkiye Kupası'nda göreceğiz. 4 maç daha izleyeceğiz biz taraftarlar olarak. Muhtemelen sezon sonu kalmayacak. Görünen o. Yani %5-10 kalma ihtimali diyorum. Yolu açık olsun. Umarım ileride tekrar yolumuz kesişir. Galatasaray'ın kalan 3 maçta 1 puan alması gerekiyor ki en baştan dediğim gibi Kayseri maçında biz şampiyonluğumuzu ilan ederiz diyordum. Yani içimiz temiz ki dediğimde ortaya çıkıyor. 3-4 hafta önce bunu söylemiştim. Kayseri maçında şampiyonuz. 1 puan alacağız. Bitecek oyun. Şimdi maça gelirsek ilk 10 dakika çok iyi başladık. 3 tane pozisyonumuz vardı. Sara'nın, Osimhen'in, Barış Alper'in. Hatta Barış Alper'inki o kadar netti. Şalay sıfıra iniyor. Aldı at derecesine veriyor. Barış Alper'in bitirmesini beklediğimiz pozisyon topa vuramıyor. Hadi onu vuramadım. Maç içinde de berbat bir oyun. İlk yarı zaten sahanın en kötü oyuncusu Barış Alper'di. Her topu ezdi. Hiçbir şey yapamadı. Ne orta ne şut, hiçbir şey yapamadı. Bir sürü top kaybı yaptı. Ha Barış dışında Yunus ve Sara da kötüydü. Öndeki üçlü kötü olunca zaten Galatasaray'ın oyun gücü de düştü. 10. dakikadan sonra da ne hikmetse sanki Okan Buruk böyle oyuncularına talimat mı gönderdi nedir anlamış değilim. Artık böyle oyunu rölantiye aldık. İşte Lemina'nın, Davinson Sanchez'in, Abdülkerim ve Muslera'nın arasında böyle top alışverişi yaptık. Yani kendi ceza yarı alanımızdan çıkmadık. Çıktığımız tek atak girişimimiz uzun toptu. Bir ara kötü oynadığımız döneme benzedi açıkçası. Galatasaray'ın kötü oynadığı bir buçuk aylık süreç var diyorduk ya. Aynı onun gibi bir oyuna döndü. Biz taraftarlar tabii ki ümitsizliğe kapıldık. Bu da şunu getirdi haliyle, Trabzonspor'a cesaret verdik. Çünkü Trabzonspor yavaş yavaş oyunu kontrol altına almaya başladı.
Maçın ilk yarının sonlarında da tehlikeli ataklar buldu. Burada 37. dakika önemli. Visca'nın topunda Muslera çıkarıyor. Dönen top boş kaleydi. 6 numaraları kimdi unuttum şimdi. O boş kale atacakken biraz Muslera'nın yani kalenin ortasına atınca Muslera da çıkardı. Biraz Muslera'nın prime dönemini anımsadık kısacası. 45. dakika kritikti. Orada da açıkçası Barış Alper'in kaptırdığı topun devamında önce Muslera faul yapıyor. Hatta VAR çağırıyor. İçeride mi dışarıda mı diye çağırdığını düşündüm açıkçası. Yani tekrarını görmek lazım. Herhalde içeride penaltı verecek diye düşündüm. Kırmızı kartlık bir şey yoktu. Bilmiyorum kırmızı karta çağırdı mı çağırmadı mı çok aklıma gelmedi. Ben açıkçası içeride dışarıda muhabbetine çağırdığını düşündüm. Saçma bir şekilde anlamadım. Anlayan varsa anlatsın. Gitti geldi offside verdi. Offside için VAR'a niye gidiyor anlamış değilim yani. Oradan kulağına söylerdi offside diye olay çözülürdü. Yani neye çağırdı? Pazartesi salı günü VAR kayıtları açıklanacak. Ben de merak ediyorum ne için çağırdı da neye offside verdiler. Devamında ikinci yarıda bu arada Trabzonspor'da 3-4 eksik vardı. Fatih Tekke böyle bir tercihte bulunmuş. Haklı olarak, çünkü bu maçın Trabzon için bir değeri yok. Bizim için var ama Trabzonspor 4 gün sonra oynayacağı biz de Türkiye Kupası maçını haliyle önemsiyor. İşte Banza'sı, Nwakaeme'si olsun, işte Thiam olsun, önemli 4 Ozan Tufan olsun, önemli yıldızlarını oynatmadı. İkinci yarıda da yine etkili başladık. Barış Alper'in bence tek olumlu hareketidir. 47. Dakikada Yunus'a aldı at derecesi pas verdi. Yunus da avuta attı. İkinci yarı iyi oynadığımızı düşünüyorum. İkinci yarı Trabzonspor'u kalemize getirmedik. Eski oyunumuza geri döndük. Ya belli ki devre arası bir azar çekilmiş futbolculara. Gol de doğru dakikada geldi. 55'te Abdülkerim'in yani mükemmel bir kafa vuruşu ki zaten bu sezon duran toplardan açık ara en fazla gol atan takım biziz. Galatasaray. Abdülkerim de öyle temiz bitirdi. Köşeye 90'a doğru kaleci olsun oradaki herkes oturup izlemekle yetindi. Zaten yapacağı bir şey yoktu. 65'te de Lemina'nın kafayla direkte patlayan şutu vardı. Zaten gol atacağımız belliydi. 1-0'dan sonra biraz da rahatlıkla birlikte pozisyon üstüne pozisyona girmeye başladık. 66'da Abdülkerim'den sonra maçın genel anlamda üstün taraf bizdik. Sonradan oyuna giren Morata ile de maçı 2-0'a getirdik. Çok Trabzon'da üstümüze gelmedi. Yani çok öyle bir net pozisyon aklımda yok şu an.
Maçı rahat kazandık diyebilirim. İlk yarı ne kadar sıkıntıya girsek de ikinci yarı maçı almasını bildik. Şimdi önümüzde Kayseri maçı var. Yani haftaya şampiyonuz. Artık çok böyle sezon sonuna kadar yarış devam edecek diye düşündük aslında. Biraz strese de girebilirdik ama şükürler olsun artık rahat bir Mayıs ayındayız. Ya eskiden geçen sene daha stresliydik. Hatırlayın Konya maçında son maça kadar bekledik şampiyonluğu. Şimdi 3 maç kala %99 şampiyonuz. Mutluyum. Yani üst üste 3 şampiyonluk. Hedef tabii ki Fatih Terim'in 4 sene üst üste şampiyonluk rekorunu kırmak. Okan Buruk'un bence hedefi odur. Sevindiğim asıl nokta tabii ki seneye direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılmamız. 8 tane Şampiyonlar Ligi maçı izleyeceğiz. Bu bizim için çok güzel bir duygu. Fenerliler bilmez. En son 2008'de katıldılar. Yani düşünün, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinde doğan çocuk şu an üniversite sınavına hazırlanıyor. Üniversiteye girecek o kadar uzun bir zaman. Ama işte sahte 5 yıldızlar, işte sahte algılarla uğraşmaya devam etsin diyelim. Şampiyonluğumuz hayırlı uğurlu olsun. Yorum yapıp beğeni yapıp abone olursanız da sevinirim. Şimdilik videodan bu kadar. İyi akşamlar.